Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Temmuz zamlı maaşların ödeme tarihine ilişkin yaptığı açıklamasında, memurların Temmuz ayı bayram maaşlarının Kurban Bayramı öncesinde zamlı haliyle ödeneceğini ifade etmek istiyorum. Yaşlı ve engelli bakım projemizi milli programa dönüştürmektir. Yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın ev temizliğinden kişisel bakıma kadar tüm ihtiyaçlarını karşılayacağız. Yaşlı ve engelli aylıkları da bayram öncesi ödenecekti, ifadelerini kullanmıştı. 13 milyona yakın emekli, maaşlarının ne zaman hesaplara yatacağını merak ediyor ve araştırıyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından Haziran ayı enflasyon oranlarının 4 Temmuz tarihinde açıklanmasıyla birlikte emekli maaş zamları da netleşmiş oldu. Konu ile ilgili olarak aktarılan detaylara göre, 13 milyona aşkın emekliyi yakından ilgilendiren 2022 Temmuz ara zammı sonrasında emekli maaşlarının ne kadar olduğu ve ne zaman ödeneceği de merak ediliyor ve araştırılıyor.